Liebe Freunde, hallo, hallo Leute, wie geht's? Alles gut, ja? Okay, liebe Freunde, heute ist sehr wichtige Tage. Evet, bugün güzel bir gün arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir çalışma yapacağız. Evet, güzel bir deyim çalışması yapacağız. Özellikle de B bir ve B iki sınavlarına girecek öğrencilerimize ya da genel Almancasını geliştirmek adına arkadaşlar e, kullanacağımız bu kalıplar gerçekten önemli rol oynar Almanca'da. Bunlardan biri arkadaşlar es kommt darauf an. Evet, es kommt darauf an. Ne demek arkadaşlar? Bir duruma bağlı olmak anlamında kullandığımız bir ifade. Bir duruma bağlı olmak anlamında kullandığımız bir ifade. Gelsin örneğimiz arkadaşlar. Es kommt darauf an, ob ich arbeite. Evet, çalışıp çalışmayacağıma bağlı. Yani bu durum çalışıp çalışmayacağıma bağlı anlamında kullandığımız bir ifade arkadaşlar. Ob burada bağlaç görevi görür ve ob bağlacından sonra arkadaşlar fiil e, çekimli bir şekilde arkadaşlar cümlenin sonuna gider. Tabii ki yardımcı fiil varsa, ana fiil varsa e, birazcık daha farklı bir e, cümle kurulum dizaynı meydana gelir. Ama genel itibariyle arkadaşlar sadece e, ana fiil kullanacaksanız arkadaşlar ana fiil cümlenin sonuna çekimlenerek yerine oturur. Evet. Gelsin diğer bir örneğimiz. Weg sein. Evet, Weg sein aslında Weg yol demek, sein olmak demek arkadaşlar. Sein demişken William Shakespeare'e ait olan sein oder nicht sein. Olmak veya olmamak. Evet. It's like a to be or not to be. It's like that. Okay guys. Evet arkadaşlar. Weg sein ise yol olmak anlamında tabii ki de kullanmadığımız bir ifadedir. Weg sein arkadaşlar aşık olmak, sevmek, delicesine bir şeye bağlı olmak, çok sevmek anlamında kullandığımız bir ifade. Tabii ki für prepozisyonuyla kullanmamız gereken bir e, ifadedir arkadaşlar. Gelsin örneğimiz. Ich bin weg für Beşiktaş. Okay? Ich bin weg für Beşiktaş. Bunu çoğaltabilirsiniz örneklerinizi. Yorumlarda tabii ki bekliyoruz. Ben Beşiktaş'ı çılgınca seviyorum. Okay? Ich bin weg für Beşiktaş. Ben Beşiktaş'a aşığım. Beşiktaş'ı çılgınlar gibi de seviyorum anlamında kullandığımız bir ifadedir. Evet. Diğer bir örneğimiz ise arkadaşlar Eine Rolle spielen. Evet, rol oynamak. Evet, bunu cümle içerisinde gerçekten kullanabilirsiniz ve cümlelerinizi güzelleştirirsiniz aslında sevgili dostlar, candaşlar. Evet, bunlardan biri eine Rolle spielen dediğimiz der Beruf spielt im Leben eine große Rolle. Evet. Yani der Beruf spielt im Leben eine große Rolle. Evet. Bu iş, yani bu meslek arkadaşlar yaşamda büyük bir rol oynar. Evet. Yani çok önemli olduğunu, bir şeyin çok önemli olduğunu dile getirmek için kullanacağınız bir ifade. Özellikle de arkadaşlar e, Diskussionlarda ve e, etwas e, Planunglarda, Planunglarda ya da Problemlösunglarda arkadaşlar kullanabileceğiniz ifadelerden biri. Yani çok önemlidir. Evet, sehr wichtige falan kullanırsınız ama şunu kullanırsanız arkadaşlar mesela der Beruf e, spielt im Leben eine große Rolle ifadesi. İsterseniz der Beruf'un yerine farklı bir şey de ekleyebilirsiniz. Mesela diyelim ki Blutspende diyebilirsiniz arkadaşlar. Kan bağışı gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Evet. Diğer bir örneğimiz ise arkadaşlar schwarz sehen. Evet, sehen görmek arkadaşlar. Schwarz ise siyah demek aslında. Kara görmek, siyah görmek anlamında tabii ki de kullanmıyoruz. Peki bunu hangi ifadede ve nasıl kullanacağız sevgili dostlar? Schwarz sehen arkadaşlar bir şeyin, bir durumu iyi görememek, yani karamsar olmak artık o konuda. Mesela ah, liebe Freundin, weißt du ja, mein Bruder ist sehr krank. Evet, kardeşim çok hasta. Ich sehe
La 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 la. La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 li la la la. La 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 la.
schwarz oder ja, ich, ich sehe schwarz für ihn ifadesini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya da değil mi? Für ihn ifadesi kullanılabilir. Neymiş bu? Çok hasta, yani durumunu iyi görmüyorum. Ich sehe schwarz für ihn ifadesini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir ifademiz ise arkadaşlar zur Hand gehen ifadesini kullanıyoruz. Zur Hand gehen ifadesini de kullanmak önemlidir arkadaşlar cümle içerisinde. Peki ne demek bu? Äh, wenn Sie jemanden unterstützen möchten, Sie können, ja, können Sie benutzen Zur Hand gehen. Okay? Eğer birini desteklemek istiyorsanız, birine yardımcı olmak istiyorsanız, cümle içerisinde bunu kullanacaksanız zur Hand gehen ifadesini kullanırsınız arkadaşlar. Peki. Ich gehe dir gerne zur Hand. Evet. Sana yardım etmek istiyorum. Yani yardım ediyorum. Severek sana yardım ediyorum anlamında kullandığımız bir ifade olarak değerlendirebiliriz sevgili arkadaşlar. Ya da diğer diyebiliriz ki viele Menschen gehen gerne Erdbeben zur Hand. Evet. Yani birçok insan yardım etmeyi sever. Yani depremlerde yardım etmeyi sever anlamında kullandığımız bir ifade. Ve depremde hayatını kaybeden arkadaşlar bütün e, vatandaşlarımıza ve bütün insanlara başsağlığımızı buradan iletiyoruz Marat Hocaelt olarak. Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. Liebe Freunde, das ist alles heute. Auf Wiedersehen. Tschüss.